İki değerli konuğumuz var. Profesör Doktor Uğur Emek bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Sağ olun hocam, eksik olmayınız. Ve gazeteci Necdet Saraç bizimle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olunuz katıldığınız için. Şimdi öncelikle Necdet Bey sizinle başlamak isterim. Birazdan da ekonomi boyutuyla da soracağım çünkü Uğur Hocama ama işin bir iletişim boyutu var galiba. Dün açıklanan açıklamanın e, da açıklamaya muhtaç kalması durumu söz konusu. Biraz bu kısıtlamalarla ilgili izahı biraz zor belki ama mizahı çokça yapıldı, çok espri konusu oldu. İşin bu boyutuyla bakarsak ne var elimizde? Ne diyebiliriz?
Ee, ya bu konuda tabii ilginç bir durum var. Ee, konunun uzmanlarını dinlediğimizde ortaya çıkan tablo, yani devlet Sağlık Bakanlığı aracılığıyla aslında bir biçimde e, bizi yanlış yönlendiriyor. Yani anlamsız bir biçimde e, bilgi kirliliği de yaratıyor. Nitekim e, Bilim Kurulu'nun dün e, siyasi iktidara sunduğu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamada da o kafa karışıklığını e, görüyoruz. Ya birincisi, birincisi e, bu alanda bir şeffaflığa ihtiyaç var. Bakın, alınan kararları ve açıklamaları dikkate almadan önce, onları tartışmadan önce bir şeffaflığa ihtiyaç var. Türkiye bir süredir ekonomide olduğu gibi, hukukta olduğu gibi sağlık alanında da aslında e, ciddi bir kafa karışıklığına neden oluyor ve inandırıcılığını önemli ölçüde yitirmiş durumda. Vaka ve hasta sayıları tartışması da bu işin önemli boyutlarından bir tanesiydi. Şimdi burada bizim dönüp kime bakmamız gerekiyor? Bu kararları sorgulamada da, Sağlık Bakanı'nın uygulamalarını da bana göre Türk Tabipler Birliği'ne bakmamız lazım. Sağlık kuruluşlarına bakmamız gerekiyor. İlgili sivil e, toplum örgütlerine bakmamız gerekiyor. Sağlık sendikalarına e, bakmamız gerekiyor. Ne diyor Türk Tabipleri Birliği? Türk Tabipleri Birliği'nin önerisi o kadar net ki, ki Türk Tabipleri Birliği başından itibaren sürece dahil edilmeyen en önemli kuruluş. Bütün dünyada sürece dahil edilen tabip odaları e, Türkiye'de dahil ediliyor. Ne diyor? Çok net bir biçimde, bu anlamıyla aslında dünkü kararı da fiili olarak eleştirmiş oluyor.
Hı hı.
on dört ya da yirmi dört, yirmi sekiz gün arasında değişen ve e, tam kapanma e, olmalı diyor. Tam kapanmadan kasıt normal olarak aslında fiili olarak daha önce de Mart ve Nisan aylarında yapılan uygulamada olduğu gibi e, bir bütün olarak Türkiye'nin kapanması gerekiyor diyor.
Doğru.
Sokağa çıkma yasağının e, olması gerekiyor. Bunu da tabii ekliyor. Devletin sosyal destek sağlayarak bu işi yapması gerekiyor. Şimdi bizde önlemler e, ne oluyor? Önlemler palyatif alınıyor. Yani mümkün olduğu kadar günü kurtarma üzerine e, yapılan kararlar Aslında pandeminin geldiği noktada, salgının geldiği noktada önlem olmadığını görüyoruz. Yararı olması gerekiyor mu? Yararı olabilmesi için de ya orada da gerçekçi olmak gerekiyor. Yani gerçekçi olunmayan e, bir durum var. Gerçekten kasıt şu. Şimdi Türk Tabipler Birliği'ne örnek verdim ama bugün de basına yansıdı. E, Çapa Tıp Fakültesi rektörünün yaptığı açıklamalar var. Diyor ki İstanbul diyor pandemide deyim yerindeyse bir tsunami yaşıyor diyor. Şimdi orta yerde böyle bir gerçeklik var. Kaldı ki Sağlık Bakanı e, Koca da bu işi doğruluyor. Yani İstanbul'da, İzmir'de ve Bursa'da çok ciddi bir salgının olduğunu e, söylüyor. Salgını biz günlük hayatımızda yaşıyoruz. Bu anlamıyla da önlemler boyutunda çok net şeyi söylemek lazım. İktidarın Sağlık Bakanlığı üzerinden pandemiyle mücadele yöntemini değiştirmesi gerekiyor. Bunun birinci adımı da ben baştan itibaren hep aynısını savunuyorum.
Hı hı.
Konunun uzmanlarını, konunun doğrudan muhataplarını, yani Türk Tabipler Birliği'nin, sağlık emekçilerinin, sağlık sendikalarının, Eczacılar Odası gibi sağlığı doğrudan ilgilendiren kurumların bu işe dahil olması lazım. İkincisi, gerçekten bilgilerin bir şeffaflıkla e, kamuoyuna yansıtılması gerekiyor.
Peki.
Çünkü siz toplumu doğru bilgilendirmediğiniz noktada toplumun da o noktada pandemiyle mücadelesini de bir biçimde yanlış yönlendiriyorsunuz.
Hı hı. Peki.
Biz günlük yaşamımızda çemberin ne kadar daraldığını her birimiz birebir biliyoruz.
Tabii.
Herkes yaşıyor bunu. Ve bunu yaşarken de sizin siyasi tercihinizin bir belirleyiciliği yok. Yani C H P'ye ya da A K P'ye, M H P'ye ya da H D P'ye oy vermiş olmanızın ya da orasının seçmeninde olmasının hiçbir hükmü yok. Sonuçta hastaneler dolu. E, e, test e, yapma noktasında çok ciddi e, insanlar e, sıkıntı yaşıyor. E, toplu taşımada hala çok ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz. Yalnız Türkiye'de değil, bütün dünyada da süreci izliyoruz. E, çok ciddi bir e, salgın var orta yerde. E, yine bilim adamları diyor ki ya bu testlerle ilgili yapılan e, yapılan testler ve açıklanan sonuçlar doğru orantılı değil diyorlar. E niye diyorlar? E, çünkü dönüp bakıyoruz, Avrupa'ya bakıyoruz. İtalya'da, Fransa'da, İngiltere'de, Almanya'da, Hollanda'da e, e, günlük açıklanan vaka sayıları yirmilerde, otuz, yirmi binlerde, otuz binlerde seyrediyor.
Tabii.
Biz de işte en son üç binler civarında seyrediyor.
Bizde hasta ve vaka ayrımı bir tek bizde zaten yapılıyor.
Bu doğru bilgi.
Şimdi Necdet Bey döneyim birazdan ama siz dediniz ya önemli.
Biz Evet.
Şimdi A K P'li, C H P'li, M H P'li fark etmiyor. Yani insanlığın bir sorunu ve buna göre de bir adım atılması gerekiyor galiba ama özellikle işin ekonomi boyutu bu anlamda çok belirleyici ki Uğur hocamıza bir soralım, birlikte de bir danışmış olalım. Hocam şimdi biz daha öncesinde tamamen kapanalım diye özellikle e, bazı öneriler geliyordu ama biz daha öncesinde gördük ki hafta sonları bir kapanma gerçekleşti. Toplamda on dokuz yirmi güne denk gelen. Ama Şimdi bunun da henüz yapılmadığını görüyoruz. Belki ileriki zamanlarda bu tür bir kapanma gerçekleşebilir ama bu biraz kafayı karıştırdı. on ile yirmi arasında insanların dışarıda olacak olması. Şimdi bir tür kısıtlama, bu kısıtlamalardan sonra bir tedbir, bir destek paketi de açıklanması gerekir mi normalde? Açıklanmıyorsa bu ne anlama gelir? Bunun yanı sıra tamamen hafta sonu bile kapanamamanın şu aşamada nedeni ekonomi midir?
E, tabii ki yani Necdet Bey'in e, söylediklerini e, ilgiyle izledim. Ben e, Türk Tabipleri Birliği'nin veya hekim arkadaşlarımızın açıklamalarını ben de dinliyorum.
Tabii.
Yani bu kapanmadan bu bulaş zincirinin kırılamayacağını söylüyorlar. E, muhtemelen e, bu şeydeki bilim kurulundaki tavsiye kararlarının içerisinde bu kesinlikle vardır. Yani e, olmamasına ihtimal vermiyorum. Çünkü bilim kurulu üyeleri bireysel konuşmalarında e, söylüyorlar, yani kapanması gerekiyor bunun diyorlar. E, hükümette e, kapatamıyor. Nisan'da da parçalı kapatılmıştı hatırlarsınız. E, en, pandeminin en yüksek olduğu dönemlerde böyle işte dört gün, dört gün, dört gün, yirmi güne yakın kapattık.
Doğru.
E, bir, bir, bir defa da e, on dört gün kapatılsın deniliyordu o dönem için e, şeyde e, bir bilim kurulu üyeleri veya e, Türk Tabipleri Birliği. E, biz on dört günü bir defa da yapmadık ama yirmi güne kadar getirdik e, şey olarak, e, süre olarak.
Toplamda. Tabii.
E, e, bunun gerekçesi tabii ki şey, e, neden onun adına e, finansman. Yani e, bu ekonomik faaliyetlerin durdurulması durumunda e, oradaki vatandaşlarımız mağdur olacak. Yani aç kalmalarını iste, e, beklemeyeceğiz. Oraya birilerinin destek vermesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu restoranlarla ilgili bir e, sivil toplum örgütü açıklama yapmış. Bu son e, düzenleme bile, yani şu parçalı kapatma bile e, şeyi yüzde yetmiş e, ciroları düşürecek. Bu da e, yedi sekiz milyar liralık bir şey demişler. Haftalık mıdır, e, günlük müdür bilemedim. Yani o şu anda aklımda değil. Bunların finanse edilmesi gerekiyor e, Çiğdem Hanım.
Hı hı.
E, fakat ancak e, bizim hükümetimiz e, hatırlarsanız Nisan ayında o hükümete gelmeden önce şeyi söyleyeyim. E, iktisatçılar, e, Türkiye'nin aklı başındaki iktisatçıları hiç e, akıllarına gelmeyecek şeyler söylemeye başladılar. Para basın e, ve vatandaşa da doğrudan gelir desteği sağlayın.
Evet.
E, yani normalde iktisatçıların en sevmediği şeydir Merkez Bankası'nın karşılıksız para basması. Fakat dün o gün değildi. Yani burada insan sağlığından daha önemli bir şey yok. Ee, enflasyon yükselebilir. Onu daha sonra düşürebiliriz. Fakat kaybettiğimiz vatandaşlarımızı yeniden kazanamayız.
Tabii.
Mantığımız bu. İnsan e, canı, insan sağlığı her şeyden daha kıymetlidir.
Tabii.
E, ne yaptı? Merkez Bankası para bastı mı? Bastı. E, net iç varlıklar kaleminden takip ediyoruz. İşte, e, se, e, o dönem salgının başladığı dönemde e, yüz milyar lira civarındaydı. O şimdi yüz dört, iki yüz dört milyara çıkmış. Yani Merkez Bankası yüz milyar e, liranın üzerinde para basmış.
Bunun nereye gittiğini bilmiyoruz. E, yetmedi. Merkez Bankası sadece böyle para basmadı biliyorsunuz. E, geçen sene yetmiş sekiz milyar lira e, şeye aktardık. Hem ihtiyat akçesini aktardık e, hazineye hem de Merkez Bankası'nın temettülerini aktardık.
Doğru.
Yetmedi. İmar barışından ekstra ve askerlikten ekstra bir yirmi milyar lira para geldi e, şeyin bütçesine, e, devlet bütçesine. Bu yıl gene bir elli elli beş milyar lira e, Merkez Bankası'ndan almışız e, ve öngördüğümüz e, kamu harcamalarının çok üzerine çıkmışız. Ve fakat ancak nereye gittiğini bilmiyoruz. Merkez Bankası'nın en son enflasyon raporunda var. otuz milyar lira e, işsizlere ödeme yapıldı deniliyor. Ama yapılan ödeme işsizlik fonundan gidiyor.
Evet, evet.
Yani şeyden, merkezi bütçeden gitmiyor. Yani sadece merkezi bütçeden e, bilebildiğimiz kadar, kamuoyuna duyurulduğu, duyurulduğu kadarıyla altı milyon aileye biner lira para verdik bir defalık odaya. İkincisini vermiyoruz. Ki bin liranın ne olduğunu artık e, hani açlık sınırının e, iki bin dört yüz lira olduğu, e, yoksulluk sınırının yedi bin dört yüz lira, yedi bin sekiz yüz lira olduğu bir ülkede bin lira yardımın da yani telaffuzu bile e, anlamı yok.
Evet.
Ve kaldı ki şeyi e, kayıt dışında hepten e, kaybetmişiz. Yani kayıt dışındaki vatandaşlarımızı. E, sonuç itibariyle bunun bir finansmanı gerekiyor. Hükümet mevcut durumda bile bunu finanse edemedi. E, biliyorsunuz e, e, işten çıkarma yasağı getirdi. Kısa çalışma ödeneğiyle beraber bağladık.
Hı hı. Hı hı.
Orada vatandaşlarımıza bin lira para veriyoruz. Yani e, orada beş milyon civarında böyle bir vatandaşımız var. E, işsiz olarak gözükmüyor. E,
Yani aslında kaynak, yani elde edilmiş olan bununla ilgili kaynak nereye kullanıldı bunu bilmiyoruz. Ama şu anda da e, tabiri caizse kasa tam takır kuru bakır mıdır ki biz kapanamıyoruz hocam?
bilmiyorum. E, kesinlikle başka hiçbir açıklaması yok. Yani e, e, şeyin başlangıcında e, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben size.
Hı.
E, bir, bir bilgi vereceğim.
Tamam.
E, şimdi I M F, e, Uluslararası Para Fonu, e, ülkelerin salgın döneminde yaptıkları yardımla ilgili bir sayfası var. Tüm ülkelerde e, salgın döneminde e, nasıl tedbirler almışlar? E, Ceyhun Elgün ve arkadaşları, Boğaziçi'nden e, değerli bir iktisatçı, bunu endeks haline getirmiş. yüz altmış dokuz ülke için. yüz altmış dokuz ülke içerisinde mali olarak e, yardımların gayri safi yurt içi hasıla içerisindeki oranına e, koyuyorlar. Türkiye yüz altmış dokuz ülke içerisinde seksen üçüncü. E, ve gayri safi milli hasılanın, yurt içi hasılanın yüzde dördü civarında bir mali yardım yapmıştır. Bakın bizden kimler daha çok yardımda bulunmuş. E, Mozambik, Tonga, Pakistan, e, Senegal, Sudan, şeyleri saymıyorum, gelişmiş e, ülkeleri saymıyorum.
Evet.
Japonya yüzde kırk ikisini gayri safi yurt içi hasılanın karşılıksız destek vermiş. E, yirmiden fazla ülke gayri safi milli hasılasının, pardon otuzdan fazla ülke gayri safi yurt içi hasılasının yüzde yirmisinden fazla destek vermiş. E, Pakistan e, ne kadar destek vermiş? E, şurada bakıyorum, yüzde bizden daha fazla verdiğini biliyorum ama e, yüzde beş. Neden? Neden Pakistan bizden daha fazla verebiliyor? E, I M F'nin bir şeyi var. Bak, hükümetimiz kendi bütçesinden harcamadığı gibi elde edebileceği başka kaynakları da ihmal geliyor. İşte bunların başında da Uluslararası Para Fonu'ndan alınabilecek destek. Ee, geçenlerde Somali'nin üç buçuk milyon dolarını ödedik. Ee, e, burada kendi vatandaşımıza bıraktık.
Hı hı hı.
Somali'nin e, borçlarını ödemeye başladık.
Evet, evet.
Pakistan e, Uluslararası Para Fonu'ndan bir nokta dört milyar dolar e, karşılığında destek aldı. Aldı ki vatandaşını ödeyebiliyor. Ki bu e, Uluslararası Para Fonu'nun bu desteği şey destek değil.
Peki.
Hani bu e, bizdeki bazı kesimlerin çok rahatsız olduğu, e, I M F geldi, ekonominin yönetimini aldı falan filan gibi değil.
Değil.
E, bu karşılıksız salgın döneminde ülkenin ekonomisindeki tahribatı önlemeye yönelik. Yani biz bu parayı aldığımız zaman doğrudan vatandaşımıza harcayacağız.
Peki. Şimdi
Oradan iki milyar dolar aldığımız zaman doğrudan bu bahsettiğimiz işsizlere harcayacağız.
Peki.
Ee,
Önemliydi. Verdiğiniz bilgi de ama söylediğiniz şey çok çarpıcı. Yani aslında ekonominin getirdiği nokta bizim kapanamamamız. Necdet Saraç ne der acaba bununla ilgili, bu yaşanan süreçle ilgili? Çünkü şimdiye kadar çok yardımda bulunuldu. Pek çok, şimdi dünkü biz konuşmada öncelikle bir icraatın içinden dinledik. Her anlamda, hukuk anlamında da bazı göndermeler yaparak ki biraz daha sorarım size de.
Hı hı.
Ama ekonomi konusunda hocanın dediği önemli. Yani yok, para yok ki o yüzden kapanamıyoruz diyor.
Ya tabii Uğur Hocam'ın çizdiği çerçeve önemli. Rakamlar da orta yerde.
Evet.
Yani kaldı ki iktidar şöyle bir iş. İktidar gerçeklerle yüzleşmek istemiyor. E, hatırlayalım iki üç hafta önce ekonomi pik yapıyor diyorlardı.
Doğru.
Hazine ve Maliye Bakanı'nın istifasından sonra şu andaki e, seferberlik ilanına neyi soktular? Ekonomiyi soktular, hukuku soktular, demokrasiyi soktular. E bu ne anlama geliyor? Orta yerde bir sorun var. Sorunu kabul edip sorunu birlikte çözmek için çaba göstermek gerekiyor. Orta yerde Türkiye ekonomisinde ciddi bir sorun var ama bu sorun çözülebilir. Türkiye'de kaynak tükenmez. Mesela ben öyle düşünenlerden bir tanesiyim. E kaynak tükenmez. Tükenmemesi için yapmanız gereken ne? Tasarruf. Tasarruf için ne yapmanız gerekiyor? altı tane uçakla Kuzey Kıbrıs'a gitmemek demektir bu. Sarayın kısıtlamalarını, sarayın harcamalarını kısıtlamak demektir. Bizim bölgede ülke dışına harcadığımız bir takım paraları geriye çekmektir. Bütçede revizyon demektir. Yani Türkiye bütçesinde şu anda sağlığın, e, o anlamıyla da Covid on dokuzla ilgili pandeminin bu kadar yükseldiği bir dönemde mevcut iktidar bütçeden revizeler yapması gerekiyor ve buraya aktarması gerekiyor. Yani bu olmadığı takdirde işin daha da dramatik bir hal alacağı orta yerde. Evet, pandemi tek başına Türkiye'nin iradesiyle ve Türkiye koşullarında şekillenen bir şey değil. Küresel bir şeye dönüşmüş durumda. Bütün dünyayı ilgilendiriyor ama bu önlemleri bizim alıyor olmamız lazım. Bu anlamıyla da temel kriterlerden bir tanesi de ki ben de onu son derece önemsiyorum gerçekten. Yani siz devletseniz devlet ne yapar?
Devlet vatandaşının sağlığıyla sorumludur. Devlet vatandaşının güvenliğinden sorumludur. Devlet vatandaşının huzurundan sorumludur.
Tabii.
Bu anlamıyla bunu yapmalıdır. Kaldı ki bu işin şöyle bir boyutu da var. Bakın yani e, siz ekonomik nedenlerle tam kapanmayı sağlamazsanız Türk Tabipler Birliği'nin yine bir uyarısına atıfta bulunmak zorundayım. Bakın bu kararlardan sonra, yani dün Erdoğan'ın aç-, yaptığı açıklamadan sonra, kararla ilgili yaptığı açıklamadan sonra Türk Tabipler Birliği bir uyarıyı tekrar yaptı. Dedi ki sağlık emekçileri çok ciddi bir biçimde tükenmişlik içerisinde.
Doğru.
Biliyorsunuz yani hepimizin bildiği bir gerçeklik var. Sağlık emekçileri e, Şubat Mart'tan itibaren çok ciddi bir mücadele yapıyorlar ve onlarca sağlık emekçisi bu sürece, bu sürede hayatını yitirdi. E, tükenmişlik içinde diyorlar ve ölüyoruz diyor. Şimdi bu anlamıyla da kapanmışlık iki şeyi sağlar diyorlar. Bir, şu anda hastanedeki yoğun bakım ünitelerinin kapasitesi çok ciddi bir biçimde dolmuş durumda. İki, bu do, yani iki, sağlık emekçilerin üzerindeki bu yükü kapanma e, önemli ölçüde ortadan kaldırabilir ve bir rahatlamayı da, evet, rahatlamayı belki tırnak içinde kullanmak lazım ama onu sağlayabilir e, diyorlar.
Hı hı.
Bir üçüncüsü de bakın bu noktada yapılması gereken çok net. Yani Türkiye gerçekten artık iktidar da kabul ettiği için daha rahat konuşmak gerekiyor. Türkiye bu noktada kendi dışındaki diğer güçlere, bilim adamlarına, e, bilim insanlarına, e, sağlık emekçilerine ve kendisi dışındaki diğer siyasi partilere dönüp ortak işlere doğru yönelmesi lazım. Yani şimdi siz pandemiyle ilgili meclisteki bütün partilerle yan yana gelmenizi engelleyen nedir? Sizin bu konuda başından itibaren Türkiye'de e, sağlık alanındaki en önemli isimlerle yan yana gelmemesi, gelmemenizin nedeni nedir? Niye bunları bilim kuruluna dahil etmiyorsunuz? Bu anlamıyla da mevcut iktidar bu işin daha da e, derinleşmesini, yani o anlamıyla da şu anda hastanelerde yaşanan krizin daha da derinleşmesini istemiyorsa, e, Türkiye'de hastalığın daha da yaygınlaşmasını istemiyorsa dönüp kendi dışındaki diğer güçlerin, bilim adamları, bilim emekçileri ve Türk tabipleri başta olmak üzere bunlara kulak vermesi ve bunları sürece dahil etmesi gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki, çok önemli. Bir yandan da tabii bu süreç e, tam da reformlardan bahsedilen bir süreç. İşin ekonomik reform boyutunu da Uğur Hocama sormak isterim. Sonra bir de şu hukuk anlamındaki o reformları konuşurken gelinen, gelen haberleri de e, size soracağım Necdet Bey. Uğur Hocam, şimdi şunu anlıyoruz. Normalde değil mi, kısıtlamalardan sonra bir teşvik, bir destek, bir paket olması lazım ama zaten elde edilmiş olan kaynakların nereye gittiğini bilmiyoruz. Bunun yanı sıra kasadaki boşluktan dolayı da tamamen kapanamıyoruz. Böyle bir şeyimiz var. Ama bir yandan da ekonomide reformdan bahsediliyor ve gözler yarına çevrildi. Sanki yarın Merkez Bankası'ndan bir faiz artırım kararı çıkarsa her şey tamamen güzel olacakmış gibi de bir algı. Böyle mi gerçekten? Ve bu reform meselesini siz nasıl okumaktasınız ekonomi alanında özellikle?
Olur mu öyle şey? Yani faiz kararıyla her şeyi düzeltecek olsak yani ne güzel. O faiz kararının yan etkileri var.
Hı hı.
Geçen toplantıda iki puan yapmadığı için Merkez Bankası bu toplantıda daha fazla yapmak durumunda kalabilir.